Hadisine nail olalım. Dini hikaye. Vurgunculuk yapman gerekiyor. Bir kimse Ahmed bin Hadraveyh hazretlerine gelip, fakir ve bitkin bir kimseyim, sıkıntıdan kurtulmam için bana bir yol gösterir misiniz? Dedi. Onun bu arzusu üzerine, git bütün mesleklerin ve yapılan işlerin isimlerini ayrı ayrı yaz. Bir torbaya doldur bana getir. Dedi. Fakir kimse söylenilen şeyi yapıp tekrar huzuruna geldi. Yanına gelince, getirdiği torbaya elini sokup bir kağıt çıkardı. Kağıdın üzerinde, vurgunculuk, yazıyordu. Kağıdı adama verip, senin vurgunculuk yapman gerekiyor, dedi. Adam önce şaşırdı sonra da, madem ki bu zat böyle söyledi, bunu çâresiz yapmam gerekiyor, dedi. Sonra yol kesen haramilerin yanına gidip, kendisinin de yol kesip vurgunculuk yapmak istediğini söyledi. Kabul. Ancak bir şartımız var, ne dersek yapacaksın. O zaman seni aramıza alırız, dediler. Peki bu şartınızı kabul ettim, diyerek onlara katıldı. Birkaç gün yol kesicilerin arasında kaldı. Bir gün bir kervanın önüne çıkıp, soymak istediler. Kervanda çok zengin bir tüccar vardı. Bu adamı yakalayıp, aralarına yeni katılan kimseye, bunun başını kes, dediler. Bu teklif karşısında şaşırıp durakladı. Kendi kendine, şu eşkıyanın reisi haksız yere kan döküyor. Tüccarı öldüreceğime onu öldüreyim daha iyi olur, diye düşündü. Eşkıya reisi ise ona ısrarla, eğer iş yapmak için geldiysen, işin budur, bunu yapman lazım. Yoksa git kendine başka bir iş bul, dedi. Bu sözler üzerine kılıcını çekip eşkıya reisinin başını kesti. Diğer vurguncular reislerinin öldüğünü görünce, kaçıp dağıldılar. Böylece kervan soyulmaktan kurtuldu. Ölümden ve soyulmaktan kurtulan zengin tüccar, onun yaptığı işten çok memnun olup, ona pek çok altın ve gümüş verdi. Böylece zengin oldu, fakirlikten ve vurguncu olmaktan kurtuldu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım, amin.